Merhaba. Bir süredir ekranlarda görünmeyen Elçin Sangu zaman zaman sosyal medyada ortaya çıkıyor. Son paylaşımda güzelliğini konuşturan Elçin'i görenler güzelliğine hayran kaldı. Elçin Sangu'nun pencere önünde bacak dekolteli pozu kısa sürede sosyal medyanın en çok konuşulanları arasına girdi. Kiralık Aşk dizisiyle oyunculuk kariyerinde büyük bir çıkış yakalayan Elçin Sangu daha sonra Çarpışma dizisiyle ekranlara gelmişti. Sangu romantik komedi isteyen hayranlarını kırmayarak İyi Günde Kötü Günde dizisinde rol aldı sonrasında.